Sevgili izleyenlerimiz, Konya Televizyon ekranlarından Hastalıkta Sağlıkta programımızdan ekranlarınızın başına hoş geldiniz. Güzel bir hafta olmasını dileyerek bizler yayınımıza başlıyoruz. Dün biliyorsunuz çok önemli bir gündü. on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'ydı. Bu arada tüm gençlerimizin ve herkesin, tüm milletimizin bu güzel bayramını kutlamış olalım bu vesileyle. Haftanın ilk iş günündeyiz. Medicana Konya Hastanesi'nin sponsorluğunda gerçekleştirdiğimiz programımıza yine çok değerli bir isim stüdyo konuğumuz. Kendisini hemen sizlerle buluşturmak istiyorum. Artık kendisini çok iyi tanıyorsunuz. Programımızı takip edenler Medicana Konya Hastanesi'nden beslenme ve diyet uzmanı Mine Öcalan bizlerle birlikte olacak. Ee, bilmiyorum, ben şehir dışındaydım bir on günlük periyotta ama burada havalar da sanırım e, serin mi geçti biraz?
Şimdi geçen hafta oldukça soğuktu.
Serindi değil mi? <laughs> Evet, e, tam anlamıyla e, bir yaz mevsimine giremedik ama beslenme anlamında, sağlık anlamında e, tam yaza girmeden önce neler yapmamız gerekiyor, nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Her şeyden önemlisi e, farklı bir mevsime giriyoruz, yiyeceklerimiz değişiyor, beslenme düzenlerimiz değişiyor, su tüketimimiz birazcık daha artıyor. Bugün bunlarla ilgili güzel bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Sizler de canlı telefon bağlantılarınızla stüdyomuza konuk olup sorularınızı paylaşabilirsiniz. Ayrıca S M S'lerinizle ve maillerinizle bekliyoruz diyelim. Mine Hanım, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkürler sizler.
Çok teşekkür ederiz. Aslında içimize çoktan beri bir bahar güneşi doğdu ama nedense gökyüzüne yansımadı çok fazla.
Aynen öyle. Tam bir geçiş sağlayamadık. Bundan dolayı danışanlarımız da birazcık müzdarip.
Evet.
Yani herkes kaçamakları bu dönemde birazcık daha artırıyor. Tüketimleri birazcık daha, iştahları birazcık daha fazla oluyor. Biz de zorlanıyoruz bu geçiş döneminin halen e, tamamlanmamış olmasından.
Evet. İzleyenlerimiz sizi tanıyorlar ama bir kere daha sizi tanıtarak başlayalım.
Diyetisyen Mine Öcalan, e, Medicana Konya Hastanesi'nde e, Medicana açıldığından e, beri çalışmaktayım. E, danışanlarımız merkezimize başvurdukları zaman çeşitli tahliller yaptıktan sonra e, beslenme programını alıyoruz. Ve bu doğrultuda zayıflamak isteyeni zayıflatıyoruz, kilo almak isteyeni kilo kazandırıyoruz.
Hı hı.
E, mevcut bir rahatsızlığı varsa ona göre düzenli beslenme programları oluşturuyoruz.
Evet, mesela şöyle de herhalde size başvuruyorlardır. Diyelim kişi altmış kiloda, ben bu kilomu nasıl koruyabilirim? Hiçbir şekilde almayayım ya da vermeyeyim şeklinde de herhalde gelenler oluyordur.
Kesinlikle öyle. Önceden e, birazcık daha herkese bir kilo vermeye yönelik geliyordu ama artık sağlıklı beslenme kavramı birazcık daha oturdu hayatımızda. Ben nasıl düzenleyebilirim? Özellikle anneler ufaklıklarını getiriyor. Hani neler yapabilir, neler ekleyebilir, nasıl düzenleyebilir diye.
Çok güzel.
Onlarla tabii ki tek tek işte pazartesi şunu yesinler, salı, salı günü şunu yesinler diye bir şey planlamıyoruz. Birazcık da onların hayatındaki e, tüketimlerinin üzerinden geçiyoruz ve küçük değişikliklerle geçiş yapıyoruz. Yani abur cubur seviyorsa önce onları birazcık daha azaltıyoruz. Onları seyrelttikten sonra öğünlerini düzenlemeye çalışıyoruz. Onları abur cubura neler yöneltiyormuş onu görüyoruz. Çünkü bizim için öncelik hani tedavi etmenin ilk e, planında beslenme ve diyet bölümünde e, düzenlemek geçiyor. Çünkü doğru yeri bilmezsek, saptayamazsak onlar biz, bize geliyorlar, başka diyetisyenlere gidiyorlar, başka çözüm yolları aramaya başlıyorlar. Bu da bizim istediğimiz bir çözüm yolu değil.
Evet.
Ya genellikle şu vardır, hem yiyeyim ama hem de böyle çok kilo almayayım. Ee, böyle bir şey herhalde hayatımız boyunca çok zor.
Aslında biz yiyerek kilo verdiriyoruz.
Hı hı.
Mutlaka tüketimlerimizi hani çok sıfırlamamamızı e, sürekli söylüyoruz. Özellikle ekmeği burada birazcık daha vurguluyoruz. Ekmeksiz bir hayat olmaz. Ekmeği tamamen hayatınızdan çıkartmayın diyoruz. Yiyerek mutlaka zayıflamamız gerekiyor ki hayatımızda çünkü o yiyecekler var ve tekrar hayatımıza gelecek. Önemli olan miktarlarını kontrol etmek.
Evet, önemli olan miktarlarını kontrol etmek. Hani e, toplumda şu var, diyet yapmak demek e, ya da işte kolesterolü, şekeri olan insanlara perhiz verildiği zaman insanların hayatı zindan olacakmış gibi düşünüyorlar.
Aynen öyle.
İşte en sevdiği şeyleri yemeyeceğiz anlamına gelmiyor o zaman. Hı hı.
Kesinlikle gelmiyor. Tabii ki hani e, şeker hastalığında birazcık daha basit şekerleri hayatımıza sıfırlamaya çalışıyoruz. Ama yerine idame ürünleri var. E, sukraloz etken maddeli, stevia etken maddeli tatlandırıcılar var. Bunlarla kendilerine yine tatlı hazırlayabilirler. Özellikle sütlü tatlılar kan şekerlerini de birazcık daha regüle edecek tatlılar olacaktır. Ama dediğimiz gibi hani şeker kullanmıyoruz. Her şeyin yerine geçebilecek bir şeyimiz var. Kullanabileceğimiz yöntemlerimiz var. O kadar sıkıcı programlar planlamıyoruz birlikte.
Evet. Şimdi zaten e, gittiğimiz marketlerde de artık e, bununla ilgili raflar var. Gittiğimiz e, restoranlarda özellikle light ürünler var e, ve stevia bitkisi özlü dondurma var.
Reyonlar var.
Yani burada Konya'da e, bunu yapıp üreten e, bir tane pastanemiz var. Gayet de güzel. E, hiç o şekerin yokluğunu hissetmiyorsunuz. Yani aslında o zamanla kazanılacak alışkanlıklar. Mesela ben şunu gözlemliyorum. Ben yıllardan beri şeker, çayımı sürekli şekerli içiyordum. Ve hayatım boyunca şekersiz bir çay içeceğim ya da bir içecek içeceğim asla aklıma gelmezdi. Ama kafamda bitirdiğim an ben şu an iki yıldan beri asla şeker kullanmıyorum. Demek ki mümkün olabiliyor mu? Şekeri bırakmak ya da tuzu hayatımızdan bir nebze olsa azaltmak.
Kesinlikle öyle. Şimdi damak tadımız var ve rutin olarak aldığımız bir e, enerji var, aldığımız bir tat var.
Hı hı.
Bu doğrultuda e, biz tekrar onlara yönelmeye başlıyoruz. Hani yine onu ilk diyete başladığımız zamanlar ya da bazı şeyleri sınırlandırdığımız zaman onu arıyoruz. Ama bir süre sonra alıştıktan sonra bu sefer onların tadı kötü gelmeye başlıyor.
Evet.
Çok tuzlu demeye başlıyoruz bu sefer yiyeceklere. Normalde tadına bakmadan tuz atanlar için özellikle söylüyoruz bunu. Bir süre sonra o yiyecekler daha tuzlu hale onlara da geliyor. Bunlarla öncelikle sınırlandırmakta fayda var. Birden tamamen keselim de demiyoruz. Tadını azaltarak, şekeri azaltarak ya da tuzu azaltarak geçiş sağlayalım istiyoruz.
Hı hı. Yani bu mümkün. Kişi yeter ki kafasında bitirsin.
Tabii ki.
Ben bunu bırakacağım, bir daha çayımı şekerli içmeyeceğim desin, çok rahatlıkla bırakılabiliyor. Şimdi yaza gireceğiz dedik. Çok kısa bir süre kaldı. Hatta e, bilmiyorum, eğer e, hava halen güzelse dışarıda bugün güzel bir hava vardır. E, yaza girerken daha mı hızlı kilo veriyoruz? Bilmiyorum. Ben birçok çevremdeki arkadaşımdan bunu duyuyorum.
Hı hı.
Ay aman kışın zaten aldık kiloları, yazın veririz gibi bir düşünce var.
Hı hı.
Yazın daha mı hızlı kilo veriyoruz?
Şimdi yazın en büyük avantajı güneş ışığı. Bizi zaten motive ediyor.
Hı hı.
E, Karanlık birazcık daha depresif hale soktuğu için e, o kadar motive bir şekilde kilo vermeye devam edemiyoruz. İşte geçen haftanın soğukluğunun da bize en büyük etkisi bu oldu. Hepimizin birazcık daha demotive olduk. Hani e, çok fazla diyetlerde istikrarı göremediğimiz dönemlerde. Yazda hem e, daha motive oluyoruz hem de gerçekten güneş ışığı Bizi birazcık daha enerjik kılıyor, birazcık daha metabolizmamızı hızlandırıyor. Bir yerlere yürüyerek gidip gelmemiz birazcık daha e, zaman ayırabildiğimiz süreci oluşturuyor. Çünkü normalde hani hep o yağmurdan kaçmak için daha yakına park ederken ya da daha yakında bir yerde inmeye çalışırken şimdi bir durak önce inelim de oraya kadar yürüyelim demeye başladık. O havayı alalım demeye başladık. Onun avantajları var. Su tüketimi otomatikman artıyor. Kış aylarında daha az su isterken vücudumuz yaz aylarında havanın sıcaklığıyla beraber susamayı da birazcık daha artırıyor.
Hı hı.
Su tüketimimiz de arttığı için otomatikman metabolizmamız hızlanıyor.
Evet, biraz yiyecek değişimi de söz konusu oluyor galiba. Hani e, kışın birazcık daha yağlı yiyecek tüketimi fazla olurken yazın canımız istese bile yiyemiyoruz, değil mi?
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Bir de yaz sebzelerin ve meyvelerin avantajı daha fazla su içermeleri.
Hı hı.
Dolayısıyla daha e, düşük kalorili, e, daha doğrusu daha büyük, büyük porsiyonlar tüketebiliyoruz bir porsiyon yerine geçen miktarlarda. O da bizim avantajlarımızdan birisi yaz aylarındaki tüketim açısından.
Evet. Şimdi meyve dedik. Meyve masum mudur aslında? Yani e, ben hiçbir şey yemeyeyim, yemek yemeyeyim ama yazı meyveyle geçireyim. Yani meyvelerde de belli bir porsiyon, belli bir sınır var mıdır kilo almamak için?
Kesinlikle öyle. Meyvede, e, meyve şekeri içerir en başında fruktoz dediğimiz. Belirli porsiyonlarda sınırlamakta fayda var. E, kişiye özel olarak değişmekle beraber üç ila beş porsiyon arasındaki tüketimden bahsediyoruz. E, bizim en ikinci plana attığımız meyvelerden birisidir incir. Evet, tatlı olduğunu biliriz ama bir tane incir aslında bir porsiyon meyve yerine geçer. Ee, yani bir küçük boy elmayla da bu yine birebir eşittir ya da üç dört tane kuru kayısı e, yine bir porsiyon meyve yerine geçer. Avantaj meyvelerden birisidir hurma, kuru hurmalardan. Hem e, glisemik indeksi çok düşüktür. Yani kan şekerimizi daha yavaş yükseltir, daha yavaş e, düşürür.
Hı hı.
Hem vitamin mineral içeriği çok yüksektir. Hem de tatlı tadı bizi birazcık daha tatmin eder. E, hurmayı daha rahat kullanabiliriz. Yani bir tane kuru incir yerine dört beş tane hurma kullanabiliriz onun yerine ki e, o meyve değişimlerini, meyve porsiyonlarını sağlayabilelim.
Evet. Peki mesela karpuz çok fazla su içerir. E, Karpuzda da böyle belli bir kriter var mıdır çok tüketmek?
Hı hı. Yani boylu boyunca ince bir dilim karpuz, ortalama bir ya da iki parmak kalınlığında dilimlenmiş bir karpuz bir porsiyon meyve yerine geçer bizim için.
Hı hı.
Yani ya da bizim o kalın dilimlerimizden iki ila üç dilim karpuz bir porsiyon meyve yerine geçer. Karpuzun glisemik indeksi yüksektir. Su içeriği de yüksek olduğu için ve fruktoz miktarı da yüksek olduğu için kan şekerine daha hızlı karışır. Bu doğrultuda kan şekerimizi daha hızlı yükseltir, daha hızlı düşürür ve bizim çabuk acıkmamızı sağlar.
Hı hı.
O nedenle porsiyonlarına dikkat etmemizde fayda var karpuzun. Biz genellikle yemekten, yemeğin hemen ardından ekliyoruz. Hem yemeği onunla tamamladığımız için çabuk acıkıyoruz. Çünkü en son tatlıyı almış oluyoruz.
Hı hı.
Hem de zaten yemekte biz yeteri kadar pilavdı, makarnaydı ya da ekmekte öyle şeylerin değişimini kullanıyoruz. Onun yerine birazcık daha ertelemek karpuz saatini. Onun yanına belki bir parça peynir ya da bir iki kaşık yoğurt eklemek bu kan şekerimizin daha dengeli yükselip daha dengeli düşmesini sağlayacaktır.
Evet. Peki hiç kalorisi olmayan bir meyve var mıdır?
Ee, doğada hiç kalorisi olmayan bir şey yok. Yediğimiz her türlü gıdanın belirli bir verdiği enerji değeri var. Çok az da olsa. Ee, erik buna göre birazcık daha avantajdır. Yeşil can erikler.
Hı hı.
E, on sekiz ila yirmi tanesini bir porsiyon meyve yerine tüketebiliriz ki bu bizi bayağı bir tatmin <laughs> etmiş olur.
O süper.
Eriği kullanabiliriz. Onun yerine hani şu anda salatalık, domates onlar da çok fazla çıktı. Çiğ sebzeleri gönül rahatlığıyla tüketebiliriz diyoruz. Aralarda salatalık atıştırmakta da fayda var. O da bizim bu ihtiyacımızı birazcık daha azaltır.
Evet. Özellikle hani böyle sürekli canı abur cubur isteyenler için erik kolay taşınabilecek, salatalık kolay taşınabilecek bir meyve. O zaman e, böyle aparatif bir şeyler istediğimizde bir tane salatalık e, rahatlıkla tüketebiliriz.
Aynen öyle.
Peki şimdi e, su tüketimine gelmek istiyorum ben. E, geçen sosyal paylaşımda Mehmet Portakal hocam e, o kadar güzel bir şey söylemiş ki yaz geldi artık her saat başı bir bardak su için. Bunu uygulamaya çalışıyorum. İnşallah <laughs> uygulamaya devam edebilirim. Peki benim gibi suyu sevmeyenler varsa yazın tabii ki bu ihtiyaç haline geliyor ama ihtiyaç olsa bile bazen benim gibi içmeyenler, ihmal edenler olabiliyor. E, su içmeden mümkün müdür kilo vermek?
Hı hı. Şimdi hiçbir şey suyun yerine geçmez. Hani biz değişik sıvı karışımları uygulayabiliriz. Bunları onun yerine kullanabileceğimiz şeyler de var. Ama önceliğimiz her zaman yine de su olmalı bence.
Hı hı.
Ben her zaman söylüyorum, çay hayatımızda önemli bir yerde. Hemen hemen e, Türk'üm deyip de çay sevmiyorum diyen çok az kişi vardır. Ondan bir çay bir su, bir çay bir su bile yapsak günlük su tüketimimizi otomatikman artırırız. Masa e, başı çalışanlarımız çok fazla.
Evet.
Masaüstü linkleri var bilgisayarlarımızın artık. İşte su için diye sürekli hatırlatıyor. Onları kurabiliriz. Hani yarım saatte bir bize hatırlatır su için, su için diye. Bu sayede birazcık daha su tüketimimizi artırırız. Şişe hesabı her zaman bizim için kurtarıcıdır. Çünkü e, gidip geldikçe onun dolu olarak görmemiz bizi birazcık psikolojik baskı yapıyor. Onu bitirmem gerekiyordu diyor e, bize. O nedenle günlük işte bu bir buçuk litrelik şişelerden iki tane bitirebiliriz ya da kendimize bir sürahi belirleyebiliriz. Onun dışında sıvı karışımları da uygulayabiliriz tabii ki.
Hı hı. Evet.
Ee, yine detoks dediğimiz sıvı karışımları ya da birazcık daha toksin atmamıza yardımcı olacak ya da su tüketimimizi artıracak sıvı karışımları da hazırlayabiliriz gün içerisinde.
Mesela nelerdir?
Ee, öncelikle mesela suyu aromalaştırabiliriz. Yani normal suyumuzun içerisine birkaç damla limon ya da birkaç dilim limon şeklinde atabiliriz. İşte tarçın ekleyebiliriz, karanfil ekleyebiliriz. Suya aroma vermek bizim tüketimimizi artıracaktır.
Hı hı.
Ya da yine e, bu elmalı tarçınlı bir e, sıvı karışımımız var. Detoks sıvısı olarak kullandığımız, onu hazırlayabiliriz. bir litre suya e, üç dört tane sarı elmalardan, bu golden elmalardan yedi yüz gram kadar, e, üç tane çubuk tarçın, bir yemek kaşığı kadar tane karanfil, bir yemek kaşığı kadar tane karabiber, üç tane limon ekleyip e, ortalama bir iki taşım on dakika kadar kaynatırız. Onun arkasından süzdükten sonra bunu üç eşit parçaya ayıralım. Konsantre bir sıvı karışımı oluşuyor bu sayede. Her gün tekrar tekrar hazırlamak yerine üç günlük sıvı karışımını bir tek bir seferde hazırlamış oluyoruz. Bu her parçayı bir litre suyla karıştırıyoruz ve gün boyunca içiyoruz. üç gün tamamladıktan sonra dört gün ara verip üç gün tekrarlayabiliriz bunu. Bu sayede vücudumuzdaki toksinleri dağıtmış oluruz. Birazcık daha yenilenmiş, canlanmış oluruz.
Evet, o tarif bir daha e, almak istiyorum ben.
E, kaçıranlar için.
üç dört tane sarı elmalardan, golden elmadan, bir yemek kaşığı kadar tane karanfil, bir yemek kaşığı kadar tane karabiber, üç tane limon, üç tane de e, çubuk tarçın ekleyip bir, bir, bir buçuk litre suyla bunu kaynatıyoruz.
Hı hı.
Ortalama bir iki taşım on on beş dakika kadar. E, kaynadıktan sonra süzüp e, kalan sıvıyı üç eşit parçaya ayırıyoruz. Her gün için bir parçasını kullanıyoruz.
Hı hı.
Her parçayı da bir ila bir buçuk litre su arasında karıştırıp gün boyunca içiyoruz.
İçiyoruz, evet.
Hı hı.
Çok güzel. Özellikle hani e, gün içerisinde içecek ihtiyacı sürekli olan insanlar için çok güzel bir alternatif.
Gayet güzel. Ee, soğuk çay dediğimiz şeylere birazcık benziyor aslında lezzet olarak da.
Çünkü aromatik tadı da olacak. Hı hı. Evet.
Buzdolabında saklayıp rahatlıkla tüketebiliriz.
Evet, en azından gönül rahatlığıyla e, yapmış olduğumuz bir şey. Peki içecekler noktasında yaz geldi, içecek tüketimimiz de arttı. E, dolayısıyla işte e, asitli içecekler olsun ya da gazozlar olsun birazcık daha fazlalaştı. Bunları çok tüketmek zararlı mıdır?
Şöyle, e, asitli içeceklerin aslında sağlığımız için yararı yok denecek kadar az.
Hı hı.
E, ama günde bir bardak e, maden suyunu, sade sodayı mutlaka istiyoruz. E, ki mineral dengesini sağlayalım diye. Özellikle gebelik dönemindeki hamile bayanlar için de mutlaka bir tane ekleyelim diyoruz. Magnezyum içeriğinden dolayı kas kramplarının da önüne geçsin diye. Ya da sıkı diyet uygulayanlara ya da uzun süredir e, bazı besinleri kısıtlayanlar için de mutlaka ekleyelim diyoruz ki o mineralleri de alabilelim diye. Onun dışındaki gazlı içecekleri birazcık sınırlamakta fayda var. Özellikle light, light diye tükettiğimiz kola evet enerji içermiyor. Ancak e, vücudumuza sanki şeker verilmiş gibi yapıp hiçbir enerji vermediği için bizi çabuk acıktırabiliyor.
Hı.
Yani miktarını sınırlamakta fayda var onların da.
Evet. Peki bir yere gittiğimizde e, bize alternatif bir şey sunulduğunda, yani ne içmek istiyorsun denildi, özellikle yaz aylarında ne içsek bizim sağlığımıza fayda?
Soda, e, stevia ile hazırlanmış limonatalar e, olabilir.
Hı hı.
Onları yine e, burada da birçok pastanemiz ve birçok kafemiz artık hazırlamaya başlıyor. Onlar gayet güzel bir serinletici olur. Su önceliğimiz her zaman için ya da yine soğuk çaylardan kullanabiliriz.
Evet, peki bu meyveli sodalar tavsiye ediyor musunuz?
Meyveli sodalar şeker içeriyor, mısır şurubu içeriyor birçoğu.
Hı.
O nedenle onları tüketmelerini önermiyoruz.
Evet, hani biz soda içmeyenler, gerçi soda sevmeyenler için kendimiz bir parça limon koysak da bence çok güzel oluyor.
Gayet de güzel olur. Hı hı.
Gayet aroması değişmiş oluyor. Özellikle benim gibi sevmeyenler varsa.
Ya da bu şeylerden yapıyoruz biz. Ee, buzluğa, işte çilekti, ondan sonra diğer meyvelerde onları yıkayıp e, dondurup buz kalıplarının içerisinde dondurup suların içerisine onlardan atabiliriz. Bunlar birazcık daha aroma katıyor. Gayet de lezzet veriyor.
Hı hı.
Ee, öyle sularda hazırlayabiliriz yine kendimize.
Evet, hem kendimize hem çocuklarımıza. Çünkü anne babadan çocuk ne görürse onu tüketmek istiyor. Ee, özellikle ben birkaç gün böyle bir kaçamak yaptım, kola içtim.
Aynen öyle.
Çocuk baktım aynısını yapmaya başlıyor. Onun için anneden babadan geçiyor birçok beslenme alışkanlığı.
Peki dedik ki sebze e, tüketimi fazlalaşacak. Özellikle çiğ sebzeler e, görüyoruz, yemyeşil artık her yer, e, pazarlarda olsun.
Hı hı.
Peki yazın alternatif yemek ne yiyebiliriz? Hani canımız çok fazla bir şey istemiyor dedik, hiçbir şey yememek de e, sağlıksız.
Hı hı, kesinlikle öyle.
E, peki neler alternatif yapabiliriz kendimize yemek anlamında?
Uzun Şöyle sebzeler, e, dediğiniz gibi çok fazla arttı. O nedenle sebzeleri faal olarak kullanabiliriz. Kabaktı, patlıcandı, taze fasulyeydi. Hem enerjisi çok düşük sebzelerdir hem de gayet rahat tüketebileceğimiz, e, yaz aylarında bize ağırlık vermeyecek sebzelerdir. En kötü ihtimalle kendimize bir salata hazırlayalım. Az bir zeytinyağı ekleyip lor peynirli salatalar da bizim için öğün yerine kullanabileceğimiz bir şey olur. E, ekmek yerine de belki etimek gibi birazcık daha kuru ekmek tarzında kullandığımız ve bizi birazcık daha tok tutan gıdaları yanına tercih edebiliriz. Ya da gevrek galeta. Ee, Konya'daki faal olarak çok fazla e, tüketimi de var.
Çok fazla.
E, miktarları yine sınırlı olacak şekilde öğünlerimizin yanına eşlik edebilir. Bu da bizi birazcık daha tok tutmaya yarar.
Evet. Şimdi ekmek tüketimine dönmek istiyorum. Biz nedense bir diyet programına kendi özellikle evde yapanlar için söylüyorum. Ben diyet yapmaya karar verdim. E, zayıflayacağım deyip kafaya koyan bütün bayanın en önce attığı besindir ekmek.
Hı hı.
Peki ekmeği hayatımızdan bir anda çıkartmak doğru mudur?
Kesinlikle değil. Ee, ekmeği çıkarttığımız anda yanına hemen bir tatlı gelir. <laughs> Sabah yemeğiz, öğlen yemeğiz. Öğleden sonraki öğünde canımız tatlı istemeye başlar. Tatlı bir şeyler ararız. Ee, meyve porsiyonlarını kontrol edemeyiz. Daha fazla porsiyonlara doğru çıkmaya başlarız. Çünkü biz e, günlük dağılımlarımızı belirlerken e, belirli bir kalorinin dışında bunun karbonhidrat, yağ ve e, protein metabolizması da bizim için önemlidir. Karbonhidratı yüzde elli elli beş oranında belirliyoruz ki en iyi, en doğal karbonhidrat kaynağı da ekmektir.
Evet.
Ondan da çeşitlendirerek hayatımızda eklemekte fayda var. Biz bilinenin aksine kilo alma diyetlerinde ekmeği çıkartırız ki kişiyi tok tutmasın, birazcık daha tüketimleri artsın. Aynı zamanda pilav, makarna gibi şeyler de yerine gelsin ki yağ oranını da birazcık daha öğünün artıralım diye. O nedenle ekmeği kesinlikle zayıflama diyetlerinde çıkartmıyoruz.
Evet. Yani bizim o zaman en büyük yaptığımız yanlışlardan bir tanesi. Ekmek. Bir de ben bayanlar lütfen bana kızmayın ama birçok çevremdeki insandan görüyorum. İşte tam buğday ekmeği alınıyor. Çok güzel kepekli ekmekler, çavdar ekmekleri. Artık reyonlar göz dolduruyor zaten. Ama porsiyon anlamında böyle bir beş altı tane belki on tane yenilebiliyor. Masum mudur aslında bu kadar yemek?
Kesinlikle değil. Şimdi hani biz bir dilim ekmek diyoruz. Bir dilim ekmeğin de boyutunda dediğiniz gibi e, ekmeğin cinsine göre fark ettiriyor. Tam buğday ekmekleri genellikle yuvarlak, tandır ekmeği gibi daha büyük oluyor.
Büyük.
Daha hacimli oluyor. Daha yoğun olanları da oluyor. Daha küçük gözüküp de daha ağır olanlar. Onların miktarları hepsinde önemli. Hani e, biz ekmek evet tüketelim diyoruz ama günlük tükettiğimiz ekmeğin de e, kişiye göre değişmekle beraber yedi ila sekiz porsiyon arasında bırakıyoruz. O nedenle miktarları mutlaka önemli onların da.
Evet. Bir de bizim toplumumuzda şu var, biz pilav alışkanlığını çok seviyoruz. Makarnayı çok seviyoruz. Ama son dönemlerde sizlerin programa katılımını öğrendim ki bulgur pilavı bu anlamda en masum olanı. Tabii ki o da porsiyon anlamında daha az tüketildiği zaman.
Hı hı. Hı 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 hı.
Bir de bizim toplumumuzda e, makarnayı ya da e, pilavı ekmekle yeme alışkanlığı var. Ben bunu gözlemliyorum. Çok zararlı bir şey mi yapıyoruz?
Şimdi birazcık daha tabii öğünün kalorisini artırıyoruz. Şimdi ortalama iki ila üç kaşık e, pilav bizim için bir dilim ekmek yerine geçiyor. Şimdi biz bir tabak makarna yiyoruz. Ortalama bu altı ila yedi dilim ekmek arasında değişiyor. Yanına bir de iki ila üç dilim ekmek eklersek e, dokuz dilim ekmeğe kadar çıkabiliyoruz.
Of.
E, bu doğrultuda ister istemez öğünün kalorisini çok yukarıya çıkarıyoruz.
Hı hı.
Ama tabii ki alışkanlıklar ki bizim e, toplumumuzda bir kere pilavımız var. Düğün pilavımız var.
Kesinlikle.
Dolayısıyla porsiyonları birazcık daha yüksek yeme e, eğilimimiz çok fazla olduğu için benim en kurtarıcılarımız sizin de söylediğiniz gibi çiğ sebzeler, salatalar. Onlar bizim daha yavaş yememizi sağlıyor. Öğünümüzü de masada birazcık daha uzun kalarak ama bizi birazcık daha oyalamayı sağlıyor. Bu doğrultuda çiğ sebzeler bizim diğer tüketimlerimizi birazcık daha azaltacaktır, baskılayacaktır.
Evet. Peki yemek yerken çok hızlı yemek mi mantıklıdır yoksa yavaş yavaş mı? Hani bu kilo vermelerde bir kriter midir?
Hı hı. on beş dakikadan sonra biz e, doyduğumuzu anlamaya başlıyoruz. Ama biz genellikle bu hızlı, özellikle çalışma temposunda olan kişiler, ev hanımları hemen yemeğimi yiyeyim de şu işe tekrar tamamlayayım, bitirivereyim kimse gelmeden diye genellikle söyleriz.
Hmm, evet.
Dolayısıyla bu on ila on beş dakika arasında mutlaka yemeği tüketip de tamamlamamız anlamına geliyor. Bu da tokluğumuzu anlamıyor. Dolayısıyla beyne sinyaller gittikten on beş ila on sekiz dakika arasında tokluğumuzu anladığımız için o aradaki tüketimlerimiz eğer ki hızlı ve çok olursa, dolayısıyla bu da bize kilo kazandırmayı sağlar.
Evet. Peki kilo almak çok kolay bir şey midir?
Hı hı.
Yani e, özellikle bayanlar günlere gittiği zaman ya da o gün kaçırdıkları zaman aman akşam yemeğini yemem, böylelikle dengelerim e, hesabı yapıyoruz bazen.
Hı hı.
Kilo almak çok basit midir? Nasıl kilo alırız biz? Yani o gün kaçırmakla kilo alınır mı?
Şöyle, tek bir sefer e, kaçamakla kilo kazanmayız ki biz bunlara mutlaka izin veriyoruz. Çünkü işin bir de psikolojik boyutu var.
Hı hı.
Tamamen olmasın dediğimiz şeylerin her şey daha cazip geldiği için biz arada sırada izin haklarımızı kullandırıyoruz. Ama önemli olan bunların miktarları. Yani e, pazartesi günü güne gittik, kaçamak yaptık. Salı günü akşam yemeğinde annemler davet etti, bir şeyler yedik. Ertesi gün öğle yemeğinde kayınvalideydik, orada bir şeyler tükettik derken bu iş her gün bir kaçamak şeklinde eklerse işte o zaman kilo kazanmaya başlıyoruz.
<laughs> Evet.
Bir de kiloyu verdikten sonra ya da çok zayıfsak ilk etapta fark etmiyoruz. Bir de hep genellikle aynı kıyafetler giymeyi seven bireysek böyle o kıyafetler de bizle beraber genişlediği için hiç fark etmiyoruz. Sonra bir iki kilo, üç kilo, dört kilo daha kazanmaya başladıktan sonra bu sefer de ertelemeye başlıyoruz. Şu da geçsin dikkat edeceğim, bu da geçsin dikkat edeceğim. O da bir süre sonra kilolar yerleşmeye başlıyor. Ve bizim kazandığımız kiloları atmamız birazcık daha zorlaşıyor.
Peki verilen kolaylar çok hızlı kazanılır e, sorusunu soracağım ama bir izleyenimiz hattımızda mı sevgili arkadaşlarım? Öyle bir e, evet değil, hattımızda değil şu an.
Böyle bir şey doğru mudur? Yani hızlı kilo veren insanlar bıraktığı zaman, dikkat etmemeye başladığı zaman çok hızlı bir şekilde kiloları geri alır.
Hı hı.
Bu doğru mudur?
Şimdi özellikle tek yönlü beslenme uyguluyorsa, yani bir protein ağırlıklı diyet yapıyorsa yaklaşık iki üç ay e, ya da belki daha uzun süre, bu doğrultuda onu bıraktığı anda kilo kazanımı çok hızlı olur. Çünkü hem tek yönlü beslenme sağlığa olan zararlarının dışında e, vücut diğer besinleri almamak istiyor ve aldığı anda onu çok sevdiği için yağa çevirip depoluyor.
Hı hı.
Onları bırakmamak istiyor. Dolayısıyla bu kilolar çabuk kazanılır. E, Dünya Sağlık Örgütü'nün önerdiği şey haftada bir ila bir buçuk kilo. Eğer bunun daha üstünde olursa metabolizmayı otomatikman yavaşlatmış oluruz. Çünkü vücut alışıyor. Normalde e, atıyorum ki biz üç bin dört bin kalori yerken, çok yüksek miktarda kalori yerken birden binlere, bin beş yüzlere düşürdüğümüz anlamına geliyor bu vücudun e, aldığı enerjiyi. Evet, ilk etapta hızlı gidiyor. Haftada işte iki buçuk kilolar, üç kilolar, belki dört kilolar gitmeye başlıyor. Ve bu diyeti bıraktıktan sonra metabolizmamız çok yavaşladığı için eğer ki tüketimlerimizi de çok fazla artırırsak bu doğrultuda kilo kazanımı hızlanıyor. Ama bir beslenme uzmanı ya da diyetisyen eşliğinde çalıştığımız zaman e, biz zaten kilo koruma programları uyguluyoruz. Mutlaka hani iyi tamam verdik görüşürüz demiyoruz. Mutlaka iki ila üç ay arasında bir kilo koruma programlarımız var. Bunları uygulamaya geçiyoruz. Gramajları çok hafif olarak artırıp e, yavaş yavaş daha doğrusu günlük almamız gereken enerjiye doğru yaklaştırıp o doğrultuda değişimleri öğretip bunun yerine ne yiyebiliriz, bu ne yerine geçer, bunları öğretip ya da ne ilk kaçamak yaptığımız zaman ne yapabiliriz öğretip o doğrultuda kilo korumayı uyguluyoruz ve verdiğimiz kiloları tekrar kazanmıyoruz.
Evet, bu bir vicdan meselesi oluyor ve ayrıca zaten çok fazla yemek isteseniz de yiyemiyorsunuz artık. Hani mide küçüldü toplum arasında böyle bir şey söyleniyor.
Kesinlikle öyle.
Doğru mudur bilmiyorum ama artık senin miden küçüldü deniliyor. Bilmiyorum. Böyle bir şey doğru mu?
Hı hı. Kesinlikle öyle. Şimdi midemiz ister istemez belirli bir hacme sahip ve biz bunları doldurmaya çalışıyoruz ön iştahımız açısından. Bu doğrultuda tabii ki az tüketimlerimize bir süre sonra biz al-, e, alışmış oluyoruz. Midemiz küçülmüş oluyor. Vücudumuz bununla idare etmeyi öğreniyor. Ve daha fazla tüketimlerimizi artırdığımız zaman rahatsız oluyoruz. Midemizde şişkinlikler meydana, meydana geliyor.
Evet.
Bazı kişilerde tansiyonları hızlı bir şekilde yükseliyor. Vücut izin vermiyor zaten çok fazla tüketmeye. Bu doğrultuda bizim en büyük avantajlarımızdan birisi oluyor kilo koruma programında.
Evet. Sevgili izleyenlerimiz, bunları konuşmaya devam edeceğiz ama kısa bir aradan sonra.